Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Biadedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hatime. Şu hatime dört çeşit hastalıkları beyan eder ve tedavi çarelerini gösterir. Birinci hastalık yeistir. Arkadaş, amele ve taata muvaffak olamayan azaptan korkar, ye'se düşer. Böyle bir meyusun gözüne dini meselelere münafi edna ve zayıf bir emare, kocaman bir bürhan görünür. Böyle birkaç emarayı elde eder etmez, diğer emarelerin saikasıyla ilan-ı isyan ederek İslam dairesinden çıkar, şeytanın ordusuna iltihak eder. Binaenaleyh, amale muvaffak olamayanlar ye'se düşmemek için şu ayete müracaat etsin. Estağfirullah. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la teqnatu min rahmetillah innallaha yaghfiru zunube cemi'a innehu huvel gafurur rahim. Sadakallahu aleyhi. Evet.
Hı.
Hatime.
Başladı.
Şu hatime, şu hatime dört çeşit hastalıkları beyan eder ve tedavi çarelerini gösterir. Birinci hastalık yeistir.
Saat iyiyse hep biri alıyor değil mi? Şeyde de münazaratta da nasıl diyor?
Ha.
Himmetiniz şevke binip mübareze hayat meydanına çıktığı zaman en evvel düşman işte yeis karşısına gelir.
Yeis var.
Demek en büyük düşman yeis, ümitsizlik yani. Yani bu, bugünkü tabir işte moral bozukluğu yani artık. Kesinlikle muvaffak olamam. Ben bu işi beceremem. Dediğim bir insan mesela hangi işe insan bu niyetle girdi mi o işte muvaffak olamaz belli. Yani. Ümit insanların diyor canlandıran ümittir, öldüren yeistir. Daima böyle. Ha. Pekala. Şimdi oku bakalım. Ha.
Arkadaş, amele ve taata muvaffak olamayan azaptan korkar.
Hı. Hı. Hı.
Devam et.
Ye'se düşer.
Azaptan korkar, yeise düşüyor. Beraber okunacak. Demek ki yeis'in kaynağını Üstad burada koyuyor ortaya. Neymiş yeis'in kaynağı? Amele muvaffak olamamak. Yani amele muvaffak olamayınca bir insan e, tabi amele yapamadı mı neticesi ceza. Değil mi? E, cezayı da çekmek istemiyor. Bu sefer şey düşüyor yani tereddüte. Ümitsizliğe kapıldı mı şeytan bu sefer sen yerin cehennem diyor. Bu gidişte başka bir mekanın yok. E o da cehenneme girmemek için ne yapıyor bu sefer? İşte böyle birkaç emare elde eder etmez diyor. Değil mi? İlan isyan eder Allah muhafaza. Evet, pekala.
Böyle bir meyusun gözüne dini meselelere münafi, edna ve zayıf bir emare, kocaman bir bürhan görünür.
Hmm. Yani buradan anladığımıza göre böyle dini meselelerle ilgili böyle birçok suallerin altında bu yatıyor yani. Amele muvaffak olamamak. Yani zahiren başka şey soruyor adam ama hakikate indin mi? Hakikatine adam amele muvaffak olamamış. Efendim azaptan korkuyor. İşte kaderden soruyor, ruhtan soruyor, ahiretten soruyor, dirilişten soruyor. Efendim söyleyeyim, hepsinin altında bu var yani. Amele muvaffak olamıyor, yeise düşmüş, azaptan korkuyor, önünü cehennem görüyor. Ondan kurtulma yolunu bu tip suallerde arıyor. Yani tabi burada mühim bir mesele. Evet.
Böyle birkaç emareyi elde eder etmez, diğer emarelerin saikasıyla ilan-ı isyan ederek İslam dairesinden çıkar, şeytanın ordusuna iltihak eder.
Hı. Sevkili yani. Hı. Hı. Allah muhafaza. Daha Hı.
Binaenaleyh,
Dilimize yeis yani küfre götürüyor Allah muhafaza. Yeis. Çok tehlikeli yani. Tabii. Yeis'in kısa tarifi tarifi Allah'ın rahmetinden ümit kesmek. Allah'ın rahmetinden ümit kesmek. Yeis'in tarifi bu. Heh. Ben mutlaka cehenneme gideceğim artık. Kurtuluşum yok benim. Bu kadar isyan ettikten sonra ben de cennet yüzü göremem. Demek ki yeis oluyor. Cenab-ı Hak bizi buradan men ediyor. Bakın nasıl men ediyor. Oku. Ha.
evet, binaenaleyh amele muvaffak olamayanlar ye'se düşmemek için şu ayete müracaat etsin.
Devam et. He. Olamayanlar için he. Çünkü insan ne kadar günah işlerse işlesin arkadaşlar. Günah iş, ne kadar inşallah tabii işlemek lazım başka da. İşlerse işlesin küfre girmiyor. Yani küfre girmedi mi İslam dairesinde kalıyor zaten. İslam dairesini çıkar dedi ya. Yani günah insan İslam'dan çıkarmıyor. Küfür çıkarıyor. İnsan ne kadar günah işlerse işlesin tövbe kapısı açık. Tövbe ettiği an Cenab-ı Hak samimi tövbe. Bütün günahları siliyor yani Allah. Ya.
Onun için yeise düşmek yerine şu ayete müracaat etmek lazım. Rahmet kapısına teveccüh etmek lazım. Bakın Cenab-ı Hak ne müjde veriyor ha.
Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim.
Günahkarlar Cenab-ı Hak öyle tabir ediyor. Ya kullarım diyor bir defa ya Allah Allah. Değil mi? Ey nefsinde israf etmiş kullarım. Yani kendini hak yolda değil, batıl yolda kullanmış aklını, nefsini, işte ne, dilini, her neyse ağzını, ilahir, nefis deyince hepsi giriyor. Bunlar israf etmiş yani. Bunları yanlış yerde kullanmış kullarım diyor. Günahkarları böyle diyor Cenab-ı Hak. Yani ey günahkarlar, ey şuna demiyor. Ey nefsini, nefsini israf etmiş kullarım. Kullarım diyor bir defa Allah Allah. E sonra ne diyor? La tek.
La teknatu min rahmetillah.
Allah'ın rahmetinden, rahmetinden ümit kesmeyin. Cenab-ı Hakk'ın tavsiyesi bu. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Niye? Çünkü günahınız ne kadar çok olursa olsun rahmet daha fazla. Rahmet sonsuz, günah sınırlı da. Değil mi? Rahmet sonsuz, günah sınırlı ya. O onu aşamaz ki yani. Ha. Ha. O halde ümit kesmeyeceğiz. Ya ne yapacağız?
İnnallaha yağfiru zunube cemi'an.
Bitti. <laughs> Allah. Allah bütün günahları affeder diyor Allah. Ne kadar işlersen işte günah. Diledi mi Cenab-ı Hak? Tabii. Bütün günahları affeder diyor.
İnnehu huvel gafurur rahim.
Ha, bitti. Tamam. Allah gafur. Pekala. Birisi bu.
İkinci hastalık ucuptur.
Ucub da bunun tersi. Bu da Allah'ın gazabından emin olmak. Yeis, rahmetinden ümit kesmek. Ucub da gazabından, azabından emin olmak. Yani biraz amel etti mi, bu beni kurtarır, ben rahat cennetliyim hani. Baksana şöyle isyankara, ben, ben gitmeyeceğim, kim gidecek cennete hani? Haşa haşa. <laughs> Ya bu günahkarlara bakarak şey verilmiyor ki. Efendim, ya hüküm verilmiyor ki. Mesela bakın bizde de öyle değil mi? Mesela bir talebe diyelim kaçlık yapmış, mesela kırklık yapmış değil mi? Sınıfta kalması lazım. Ama ondan başka herkes de bir, üç, beş almış, on almış hani. O diyemiyor ki baksana herkes sıfır on almış, ben de rahat geçerim hani. Onlar seni kurtarmaz. Sen, sen altmış olacaksın. Hani başkası sıfır almış sana ne? Allah Allah. O, o seni kurtarmaz. Sen kendi notun mühim. Tabii. Sen kendi notun ne ona bakacaksın. altmış mı geçtin notu altmış alacaksın. yetmiş mi yetmiş alacaksın. Sen kırk, herkes sıfır. Sen yine sınıfta kalırsın. Öyle mi? Ha, tabii. Yani nefse böyle demek lazım yani. Ha.
İkinci hastalık ucuptur.
Hı.
Arkadaş, ye'se düşen adam azaptan kurtulmak için istinat edecek bir noktayı aramaya başlar.
He. Hı.
Bakar ki bir miktar hasenet ve kemalatı var. Hemen o kemalatına bel bağlar.
Hı.
Güvenerek der ki bu kemalat beni kurtarır, yeter.
Gerçi namaz kılmıyorum ama kimse hakkında kötülük düşünmemişimdir şimdiye kadar. Bir şey, bu, bu kemaldir, doğru. Kimse hakkında hiçbir kötülük düşünmemiş. Kimseye kötülük yapmamışımdır. Bu bir kemaldir değil mi? He? Ama bu insan cennete götürmez. Bu götürse ne olur biliyor musunuz? Bütün koyunlar cennete. Çünkü, değil mi? Bütün güvercinler cennete. Çünkü hiç kötülük düşünmemişler onlar da kimse hakkında. Ölçü bu değil ki. Ölçü, <laughs> ölçü bu değil. O bir sıfat. Cennete girmenin şartı iman. Değil mi? Cennete girmenin şartı iman. İmanlı göçmek yani. İmanlı göçmek dünyadan. Ha. Burada mümin olur da Allah muhafaza son nefesinde kaybedebilir. Son nefes imanlı göçtü mü onu er geç cennet. Hani cehenneme girse dahi er geç cennet ama şartı o yani. Ha. Oradaki dere, dere, dereceler de amele göre. Demek ki şart iman, dereceler amele göre. Kalbin temiz, kimseye kötülük yapmamışım. Efendim bunlarından olmuyor onlar. Evet.
Evet.
Hı.
Evet. Halbuki amele güvenmek ucuptur.
Hı.
İnsanı dalalete atar.
Hı.
Çünkü insanın yaptığı kemalat ve iyiliklerde hakkı yoktur.
Şimdi ispat ediyor şimdi. Faraza bu adam gibi değil de namazımızı kılıyoruz, orucumuzu tutuyoruz hani. Sadece kalbin temiz demiyoruz da. Bunlara da güvenemeyiz. Niye? Çünkü bunlarda hakkımız yok bizim diyor. Bakın. Heh.
Mülkü değildir, onlara güvenemez.
He. Güvenemeyiz. Ha. Evet. Hı.
Hem insanın vücudu ve cesedi bile onun değildir.
E şimdi ceset bizim olmayınca onunla yaptığımız ameller de bizim olmazdı. Öyle değil mi? Ceset bizim değil de. Ne güzel. Allah Allah. E şimdi bazen derste söylüyoruz. Diyelim en büyük amel ne mesela? Namaz. E namazda ne? Bizim hakkımız ne? Değil mi? Şu cesete namaz kılıyoruz Allah'ın. O vermiş. Kur'an okuyoruz Allah'ın. O göndermiş. Ne? Efendim söyleyeyim. Yatsı mı kıldık mesela? Vakit, vakit namazı şartı. Vakti o getiriyor. Dünya dönüyor da yatsı geliyor. Yani dönmese sen nerede yatsı namazı kılacaksın? He. Demek ki ne dünya dönmesinin hakkımızda ne bedende ne inen ayetlerde. Ya bizim yaptığımız ne? İşte cüz irademizi müsbet kullanıyoruz. Yüzümüzü güneşe çeviriyoruz yani. Tamam mı? Yüzünü güneşe çevirdin mi aynen ışık girer. Diyemezsin ki ben şu kadar ışık sahibiyim. Değil mi? Bu kadar ışığı ben yaptım. Diyemezsin. Ama yüzün güneşe çevirdin de nurla doldu aynen. O başka. Bütün, bütün bizim yaptığımız o kadar yani. Cüz irademizi müsbete kullanmak. Gerisini hep Allah yaratıyor. Hiç güneşi tutup biz aynamıza sokmuyoruz da. Öyle mi? Evet.
Heh.
Hem insanın vücudu ve cesedi bile onun değildir. Çünkü kendisinin eseri sanatı değildir.
İspat ediyor. Kendi yapmamıştır. Heh.
O vücudu yolda bulmuş, lakita olarak temellük de etmiş değildir.
Ne yapmış, ne yolda bulmuş, ne miras kalmış.
Lakita.
Heh. Niye beden bizim olsun? Evet.
Lakita olarak temellük de etmiş değildir.
Çünkü yolda buldun mu senin hocada? Üç defa bağırdın mı?
Üç kere bağırmak lazım.
Sessiz sessiz böyle. Kimse duymayacak şekilde. <coughs> Evet.
Evet. Kıymeti olmayan şeylerden olduğu için yere atılmış da insan almış değildir.
Öyle de değil. Ha.
Ancak o vücut havi olduğu garip sanat, acip nakışların şehadetiyle bir saniye hakimin desti kudretinden çıkmış kıymetdar bir hane olup insan o hanede emaneten oturur.
Şu vücut. Yani ruh. Ruha insan dedi. Ha.
O vücutta yapılan binlerce tasarrufattan ancak bir tane insana aittir. Ve keza esbab içerisinde en eşref, en kuvvetli bir ihtiyar sahibi insan iken,
Burada ne ispat ediyor? Biyedil hayır. Onu ispat ediyor. Bütün hayır Allah'ın Allah'tan geliyor. Kimsenin elinde değil mi? Hayır namına bir şey yok. Varsa Allah'tan geliyor. Yani niye? Sebepler içerisinde en şerefli insan, en kuvvetli irade sahibi insan. Buna rağmen he,
ef'al ihtiyar anamıyla
yani ihtiyarıyla, iradesiyle yaptığı işlerde,
kendisine mal zannettiği ef'alin
yani ben yaptım, ben ettim dediği işlerin he, yeme içme gibi
ek, şürp gibi en adi bir fiilin husulünde yüz cüzünden ancak bir cüzü insana aittir.
ha, İnsan irade sahibi olduğu halde en kolay iş de yeme içme. Bunda bile yüzden biri insana ait Allah'ım. Belki o kadar da yok yani. Küçüklüğünü ifade ediyor. Yani şimdi mesela bir yemek yiyoruz diyelim. Diyelim ki bir meyve yiyorsun değil mi? E orada biz ne hakkımız var ya? Baharı Allah getiriyor değil mi? Suyu Allah indiriyor. Ağacı meyve, elma fabrikası olarak Allah yaratıyor. Öyle mi? Ondan meyve çıkıyor. Senin önüne geliyor. Bak. Elementlerin elma olmasına hiç hakkımız yok. Var mı? Heh. Peki o elmayı yiyoruz. O meyve yiyoruz. Yemeği her neyse. O, o yemeğin et olmasında, efendim söyleyeyim, kemik olmasında, enerji olmasında, vitamin, bunda da hiçbir hakkımız yok. Hücre olmasında, kan olmasında, bunda da hissemiz yok. Yukarıda baktığım hissemiz yok, aşağıda baktığım hissemiz yok. Ya bizimki ne? Ağzımıza atıp çiğniyoruz o kadar. O da yine Allah'ın verdiği kuvvetle de çiğneyemeyenler var. Ya. Ağız böyle yaratılmasa çiğneyemezdik de. Değil mi? Alt damağımız da üst gibi sabit olsaydı ne yapacaktık? İkisi de hareketli olsa ne yapacaktık? Tükürük bezi olmasa ne yapacaktık? Dil olmasa ne yapacaktık?
Beyinden o sinyaller gelmese emirlerini yapacaktık. Yani burada muazzam bir fabrika çalışıyor. Haydi onu biz yaptık kabul edelim. Onun bile diyor yüzde bir ancak bize ait. Heh. Demek ki hayırlarda bizim hakkımız yok gibi onu ispat ediyor. O halde ona güvenip de bu amel beni kurtarır diyemeyiz. Yani oraya gelecek mevzu. Heh.
Ve keza insanın elindeki ihtiyar pek dardır.
Heh.
Havasının en genişi hayal olduğu halde hmm. o hayal akıl ve aklın semerelerini ihata edemez.
Tabii insan aklı hayal edemiyor. Akıl nasıl bir şey? Hayal edebiliyor muyuz? Ya. Aklın semereleri, aklın yaptığı işler var. Ondan, onu da akıl hayal anlamıyor. Mesela aklın semeresini anlamak diyelim değil mi? Anlamak. İnsan nasıl anlıyor? Bunu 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 hayal edemiyoruz sanırım. Ya. Mesela yemek yiyoruz. Midemizde bu hazm oluyor. Bunu doktorlar yazmışlar, anlıyoruz değil mi? Hazım böyle oluyor. Peki kulaktan giren bir ses, bir bilgi akılda nasıl yoğruluyor, nasıl anlaşılıyor, nasıl ilim oluyor? Bunu anlayabiliyor muyuz? Yok. O fabrikadan hiç haberimiz yok. Tabii. Yani ses nasıl ilim oluyor? Buradan ses giriyor, burada ilim oluyor. Nasıl oluyor bu? Muazzam fabrikalar çalışıyor o arada. Ya bunları hayal edemiyoruz. Nasıl bir şey? Evet. Hı.
Evet.
Peki.
Bunları bu kadar büyük iken nasıl daire-i ihtiyarına idhal edip onlarla iftihar ediyorsun?
Ken. Hı.
Ve keza şuuri olmaksızın
Kendi senin şuurun taalluk etmeden, iraden dışında
senin lehine ve aleyhine çok fiiller cereyan etmektedir. O fiiller şuuri oldukları halde
onlar ilimle yapılıyor. Fakat
şuurun taalluk etmediğinden
sen bilmiyorsun. Sende çok işler oluyor, sen haberin yok. Bende oluyor, benim haberim yok. Yani nasıl anlatacağız bunu? Heh.
yani sabit olur ki o fiillerin faali, faili bir sani zişurdur.
Olur ki faili. Demek ben yapmıyorum da. Tabii. Yani zaten öyle yani bunu inansın inanmasın herkes kabul ediyor. Yani kimse demiyor ki ben bugün şu kadar hücre yaptım. Var mı böyle diyen? Ben şu kadar yemek yedim diyoruz, o kadar. Ben şu kadar hücre yaptım, şu kadar kan yaptım, alveol yaptım diyen var mı? Ama onlar oluyor. Oluyor, biz yapmıyoruz. Ya kim yapıyor peki? Onu diyoruz. Demek bir yapan var. Onlar yapan bir saniye zişurdur.
Zişur.
İlim sahibi, irade sahibi bir zat var. Evet, bizden başkası bize tasarruf ediyor diyor başka yerde. Peki o da kalmıyor.
Ne sen failsin ve ne de senin esbabın.
Heh. Heh.
Binaenaleyh malikiyet davasından vazgeç, kendini mehasin ve kemalata mastar olduğunu zannetme.
Vazgeç. Mastar yani benden çıkıyor bu iyilikler.
Deme yani. Ayna gibi. Yani ayna diyemez ki bu ışık benden çıkıyor. Yani ne oluyor? Mazhar oluyor o. Güneşin ışığı orada zahir oluyor. Orada görünüyor. Mazhar. Biz mazharız yani. Güzellik varsa bizde mazhar oluyoruz. Mastar olmuyoruz yani.
Ve katiyen bil ki senden sana yalnız noksan ve kusur vardır.
Peki biz bunun sahibiyiz.
Çünkü su ihtiyarınla sana verilen kemalatı bile tağyir ediyorsun. Senin hanen hükmünde bulunan cesedin bile emanettir. Mehasinin hep mevhubedir.
Hibedir, lütuftur.
Seyyiatın meksubedir.
Günahı sen kazanıyorsun.
Binaenaleyh lehül mülkü ve lehul hamdu ve la havle ve la kuvvete illa billah'tir.
Peki.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.